Yiğit eğlenmeye başlamış durumda bile. Hep beraber çok kuvvetli sayıyoruz. Güzel.
Değil mi? Ha. Pardon pardon. Allah geliyorlar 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 geliyorlar. Evet. Şunlar da şaraplar. Bir de mum yakayım. Evet. Aha da geldiler. Ay efendim hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsın? Oh, odanı da aydınlattım, süper oldu. Ne bir kaldırsana.
Ee,
Cing, bling, ding, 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 dong, ding.
aa yüz wattlık ampul.
Yok ama onun yanına koyarsan süper ışık oluyor biliyor musun?
Yüz wattlık ampulün yanına kaldır.
Kırıyorum onu.
Kaldırıyorum ben seni.
Ah şöyle. Ay, burada da tutunabileceğim bir yer yok ya, zor yani. Burada böyle dönemiyorum. Dönmem gerekiyor normalde böyle arada böyle. Oh süper, bir de müziği açsan at at
Işıldak.
at şey ortamı yapsam böyle. Şey ortamı.
Bir müzik müzik koyuyorum, hemen koyuyorum.
Çok nostaljiyim de bir taraftan bak, tam ortasındayım evin. Süper, aydınlatıyorum ortalığı oraya. Ping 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 ping.
Mevlana ne bileyim ya.
Neyse sen takıl o zaman, ben canım.
Hay Allah'ım ya. Ben size bir içki vereyim, siz onunla oyalanın madem öyle.
Kapıya bak sen, kapıya.
Biri geldi.
Vay.
Hoş geldin.
Selam. Ne haber?
Hoş geldin kedi kız.
Aa, hoş bulduk ama yakın bir şey.
Bir ara seninle aynı iş yerinde çalışmıştık, hatırlıyorum ben.
Örümcek kız.
Yok yok, hiç alakası yok. Gel azıcık şurada birazcık kurtlarımızı dökelim bebeğim, ne dersin? Aa.
Bar kızı.
Ne?
Bardaki kız.
Yani şu an yaptığım şey ne?
Son otuz.
Dans.
Son otuz.
Kırbaç.
Dikkat et ha.
Ha? Hı?
Lan.
<laughs> Hayır.
Karın deşencak.
Az önce.
Ben ölmüyorum ama olsun.
Aa, senin ev arkadaşın vardı ya. Az önce onun işi tamam, hallettim. <laughs>
Hakkın rahmetine kavuşturmuş.
Tavuk döner. <laughs>
Lan.
Oo!
Çok başarısız. Rezil. Kepaze.
Gerçekten güzel bir ortam oldu burası. Dans falan bir de bu ha. Ne güzel oldu. Işık da saçıyor. Harika.
Hiçbir fikrim yok ya.
Yiğit son tahminlerini yap bakalım.
Hadi söyle bakalım, tabu gibi olsun.
Ee, Calamity Jane.
Beni hiç bilemezsin, hiç şey yap. Aha tamam.
<laughs> Ee, Fırın sütlaç ne bileyim. <laughs>
Aa, bildi bildi ama bildi.
Hiçbir şey anlamadım vallahi.
Disko topu.
Disko topuyla dansçı
Disko topu mu? Aa.
Katil.
katil olacaktı.
Dansçı katil.
Dansçı katil.
Şimdi parti sahibi Mahşer'den Burak yine kulaklıkları takıyorlar.
Çok korkuyorum.
Ee, şuradaki beyazlı arkadaşımıza verelim mikrofonu. Geldi bak mikrofon. Efendim?
Ortam çocuğu.
Süper, ortam çocuğu.
Oradan çocuğu.
Ayhan ortam çocuğu.